Zeynep ne bu acele?
Eve geç kalmamam lazım Gözde.
Kızım sen de Alice'deki tavşan gibi sürekli geç kalacağım, geç kalacağım. Hayır yani evde işkence mi görüyorsun? Ne bu korku?
Zeynep, bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Zaten çıkıyordum ben de. Ama kalabilirim istiyorsan.
Yok canım, gerek yok. Ben hallederim.
Tamam.
Evet seni dinliyorum. Tabii yine saçmalamayacaksın.
Burada olmaz ama yalnız konuşalım. Akşam 8'de bizim mahalledeki parka gelir misin?
Akşam 8 mi? Hiç sanmıyorum. Burada söyle.
Burada olmaz dedim ya. Hem merak etme, çok uzun sürmeyecek. Korkma, bir şey yapmam sana.
Yapamazsın zaten.
O zaman geliyorsun.
İyi tamam, gelirim.
Dur ben sana yardım edeyim.
Ya bırak.
Tamam mı? Hallettin mi?
İkisini de hallettim.
Telefonu ne yaptın? Ha, süpersin.
Ben görevimi yaptım. Artık top sende.
Sen hiç merak etme.
Ne oluyor burada?
Bir şey oldu yok. Sınıf arkadaşımdan ders notlarını istiyorum. Olamaz mı?
Olamaz. Hele o benim kız arkadaşımsa hiç olamaz.
Sen de başkalarının kız arkadaşlarına yaklaşma o zaman. Bırak kardeş.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan?
Ya tamam uzatmayın. Ne oluyor?
Sevda, senin ne işin var burada?
Burak duydun ya şimdi. Ders notlarını istedi.
Ne ders notu ya? Başka adam bulamamış mı ders notu isteyecek?
Ya ben de aynı şeyi söyledim. Niye bağırıyorsun ki? Hem ben en azından senin gibi başkalarının elinden yemek yemiyorum Burak.
Bana bak Sevda. Dediğini bil yoksa...
Burak, tamam hastaneden yeni çıktın. Üstüne gelmek istemiyorum. Ama sen de benim üstüme gelme, tamam mı? Ders notlarını istedi, ben de vermedim. Bu kadar.
Ah Sevda.
Ablaların bir tanesi.
Gözde şu an size soru hazırlıyorum. Hiç kafamı karıştırma.
Vallahi mı? Sınav soruları mı yoksa? Ya bir kerecik baksam.
Ya sen nerede gördün benim sınav sorularını ortalık yerde hazırladığımı? Allah Allah. Ödev mahiyetinde öyle düşün.
Ha, anladım.
Senin bu şey hazırlık nedir? Yolculuk nereye?
Ablaların bir tanesi.
Gidemezsin hiçbir yere. Otur. Sıfır.
Ya abla dışarı çıkmak gibi değil ki. Ya bir arkadaşımla görüşüp hemen geleceğim. Çok kısa sürecek.
Bir arkadaşım derken?
Okuldan bir kız arkadaş abla. Hemen gözlerini belertme öyle.
Vay. Deyimleri cümle içinde de kullanıyoruz. İyi vazgeçtim. Sıfır değil 5.
Kimin kardeşiyim?
Bak bak. Kim bu arkadaş?
Okuldan bir kız işte abla. Ders notu istedi. Onları verip geleceğim. Çok kısa sürecek.
Yapma ya. Çek ders notlarının fotoğrafını internetten gönder. Çok iyi biliyorsunuz ya bu işleri. Teknoloji çağındayız, yemezler bu numaraları.
Ya abla biraz daha hava almak istiyorum. Ya gerçekten çok kısa sürecek. Lütfen.
İyi tamam. Yarım saat vaktim var ama gecikemezsin. Ya da annemin yaptığı gibi tükürürüm buraya, kuruyana kadar geleceksin.
Ablaların bir tanesi.
Ablaların bir tanesi. Hep bir şey isteyince ablaların bir tanesi. Geç kalmıyorsun.
Tamam.
Bak tüküreceğim yere.
Ha? Getir bakayım Pandora'nın kutusunu. Şu bizim istikakımızı yardır bakayım. He, he.
Bunda para yok şerifim.
Yavaş. Ne demek para yok? Oradan şarıl diye paraların akması lazımdı.
Burada 16 lira var sadece.
Nasıl 16 lira? 10 lirasını ben attım. Şerifimle bir tane hocaya kahve ısmarladım.
Yaverim doğru söylüyor. Üstelik kalan 6 lirasını da bu otomatın açılışını yaparken öğrenciler gözümün önünde makineye attı. Şimdi bizim para buradaysa öğrencilerinki nerede? Ne yaptınız? Nereye kaçırdınız parayı?
Ya bir saniye müdürüm ya. Önünüzde açtım kasayı işte. Nereye kaçıracağım?
Nerede o zaman benim param? Beni delirtmeyin. Beni yorma müstahak, sen delir.
Keriz miyiz lan biz?
Kes, kes. Bana bakın oğlum. Sabahtan beri yüzlerce öğrenci bu makinenin başında tekke bekler gibi bekledi. Anlıyor musunuz? Çorbayı içmemiş olamazlar herhalde, değil mi? He?
Bana bakın. Benim tansiyonumu oynatmayın. Bana bak, senin kaşarını didiklerim. Hasılatı nereye gömdüyseniz, gömdüğünüz yerden derhal çıkarıp bana getiriyorsunuz. Anlaşıldı mı? Bu arada bu 16 lira benim. Ben bunlarla sabah kahve aldım. Bunların hepsi benim.
Sayın Şerif'im, 10 lira borcunuz vardı bana.
Beni delirtme müstahak. Daha gidip bir sürü hesap kitap yapmamız lazım. O para buraya gelecek. O para buraya gelecek.
Ay bu ne zamandır mantı istiyordu. Yapayım bari. Buzlukta. Ah, ay yoğurt yok. Arayayım da gelirken getirsin. Bir kere de aç be kızım. Of Gözde. Of yani of. Anca buldun tabii telefonu. Bu kim şimdi? Alo.
Alo Hayat Öğretmen.
Buyurun, kim arar?
Kimin aradığı önemli değil. Neden aradığı önemli. Gözde şu an Koray'la bir partiye gidiyor. Belki bilmek istersin. Adresi mesaj atacağım birazdan.
Siz kimsiniz? Gözdeli... Ne? Alo. Alo. Bu ne ya şimdi? Eh be Gözde. Bu kız aynı hatayı ikinci kez yapmaz değil mi? Yapmazsın değil mi Gözde? Aç şu telefonu Gözde. Bu ne? Burası neresi? Ah Gözde ah. Ah Gözde ah.
Oğlum gece yarıları gidiyorsun yine. Hem iş hem okul. Yorulacaksın.
Anne, ben müzikle dinleniyorum zaten. Hem merak etme, çok yorulmam. Şık bir teknede gençlere çalacağım. İyiyim ben, iyiyim. Sen canını sıkma, tamam mı? Sen iyi ol yeter bana.
Ay öf tamam. Ama bana bak fazla geç kalma oldu mu? Ha bir de gelmeden evvel telefon aç. Nane limon kaynatayım sana boğazları yumuşasın. Oldu mu?
Tamam, tamam.
Hadi, hadi Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz. Sen de.
Hadi. Geliyor pislik.
Evet, seni dinliyorum. İnşallah beni buraya çağırdığına değecek bir şeydir.
Sen bir sakin olsana önce ya.
Neden? Sen bu dilden anlıyorsun. Ben de senin ağzından konuşuyorum işte. Çabuk söyle, eve gitmem lazım. Sana ayıracak zamanım yok benim.
Ah, ah beni nereye getirdin Gözde? Ah, nereye geldim ben? Of Gözde, of Gözde. Gözde! Gözde! Hey burada parti marti yok, tekne, tekne doğru. Allah'ım sen koru ya Rabbim. Gözde! Gözde!
Kızım önemli dediğim bu muydu? Bak son kez söylüyorum. Ne sen ne de o sevgilin umrunda falan değilsiniz, tamam mı?
Niye o zaman seni sürekli Burak'ın etrafında görüyorum Tikican?
Bir daha beni böyle saçma sapan şeyler yüzünden çağırma. Duydun mu beni? Gidiyorum ben ya.
Tamam git. Ne yapayım, su mu dökeyim arkandan? Defol git.
Allah'ım yarabbim.
Burak. Her şey sana olan aşkım için. Alo Burak. Ay, hiç ne yapayım? Parka hava almaya çıkmıştım. Tamam, görüşürüz yarın okulda. Bay bay.
Burak, çantanı boşalttım. Eşyaların öylece duruyor oğlum. Hiç terlememişsin.
Formanın hakkını veremediğim içindir.
Senin canın mı sıkkın?
Yok anne ya. İdman kısa sürdü o yüzdendir.
Yok yok, senin bir derdin var. Akşamdan beri ağzını bıçak açmıyor. Ne oldu kuzum söylesene.
Zafer Hoca kadro dışı bıraktı beni kavga ettim diye. Tam da transfer zamanı. Anlattım dinlemedi bile. Almadı idman.
Her şeyde hayır vardır oğlum. Canın sağ olsun. Biliyorum bu senin hayalin.
Anne, ben futbolcu olmayı kendim için istemiyorum ki. Benim hayalim Suat'ın hayalini gerçekleştirebilmekti.
İlk kazancımla ona akülü sandalye alacaktım. Sonra da ameliyat ettirmekti hayalim. Şuradan şuraya gidebilmek için didinmesin diye. Şikayetim yok. Ben sırtımda da taşırım onu. Hiç sorun değil. Nereye isterse her yere götürürüm. Öf dersem namerdim ya.
Buna da şükür oğlum. Buna da şükür. Bir gün elbet o da olur.
Gözde! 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 Gözde!
Hocam.
Ah! Onur! Senin ne işin var burada?
Bir parti varmış burada. Beni de müzik yapmak için çağırdılar ama gelen giden yok. Vallahi ben de anlamadım hocam. Siz ne yapıyorsunuz hocam burada? Aman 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 hocam.
Aa, ay başım döndü. Ay başım döndü.
İyi misiniz hocam? İyi misiniz şimdi?
Ah. İyiyim.
Siz de mi partiye davetlisiniz?
Yok ben parti marti de. Ben Gözde'yi arıyorum. Sen gördün mü Gözde'yi?
Yok hocam, Gözde falan yok burada.
Allah'ım delireceğim. Onur delireceğim. Gözde!
Hocam ne oluyor burada?
Ay ne olduğunu anlamadım. Onur ama parti olmadığı kesin. Yürü gidelim. Biri eşek şakası yapıyor ama burnundan fitil fitil getireceğim. Ay, ay vallahi beşik gibi sallanıyor.
Dikkat edin hocam.
Tekne öf. Ah başım döndü. Ödeteceğim kim yapıyorsa.
Hocam dikkat edin.
Ah. Ay dur tut beni. Tut.
Tut. Ah. Ah. Ah başıma gel. Ah. Ah.
Aman aman hocam dikkat edin. Aman.
Allah'ım.
İyi misiniz hocam?
İyi. Sağ ol. İyi. Allah. Ah Gözde ah. Ah. Hey Allah'ım yarabbim. Oh. Allah'ım. Nerede bu kız, delireceğim Allah'ım. Bu nasıl şakadır? Bu nasıl şakadır ah. Oh. Sen nasıl geldin buraya peki? Sen buraya nasıl geldin?
Vallahi hocam Sevda söyledi, anlamadım ki.
Allah Allah.
Hayat hocam isterseniz Gözde'yi beraber arayabiliriz.
Yok yok. Yok ben nerede arayacağımı da bilmiyorum ki zaten. Eve gidip bekleyeceğim oğlum. Yapacak bir şey yok. Hadi git.
Tamam hocam.
Tamam. Hadi dur ben seni bırakayım dur.
Yok yok hocam gerek yok. Bu yakınlarda benim eskiden çaldığım bir yer var. Oraya uğrarım. Belki bir iki iş çıkar. Ben kendim giderim.
Hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşam.